130 ila 140 bin bandında hangi arabalar alınabilir, nelere dikkat edilir? Alabileceğim en temiz ve düşük kilometreli araba almayı hedeflemiştim. Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in 1. Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Yaklaşık olarak 60 bin lira bütçeyle başlamış olduğumuz araba alım satım maceramıza bu hafta 130 bin lirayla devam ediyoruz. 130 ila 140 bin bandında hangi arabalar alınabilir, nelere dikkat edilir? Az sonra sizlerle bu bilgileri paylaşacağım. Her hafta olduğu gibi bu hafta da bir stratejimiz var. Geçen haftanın stratejisini hatırlarsınız. Ben geçen hafta 120 bin lira bütçeyle alabileceğim en temiz ve düşük kilometreli araba almayı hedeflemiştim. Baktığım arabalarda fiyatlar tabii ki uçuk noktadaydı. Araçlar temizdi fakat fiyatlar çok yüksekti. Hatta 127 bin lira bir fiyat Palio verilir mi diye epey bir yorum geldi. Haklısınız, verilmez. Ben zaten bunu videoda açıklamıştım. Ancak temiz özellikleri olan bir otomobilde bu rakamlar istenmekte. Siz bunu referans alarak daha uygun ve benzer temizlikteki arabaları bulmaya çalışın diye de konuyu anlatmıştım, özetlemiştim. Bu hafta stratejimiz şu. Bizim 130 ila 140 bin arasında bir paramız var ve biz iki kişilik aileyiz. Daha henüz bir çocuğumuz yok. Yeni ehliyet almışız veya yeni evlenmişiz. İşte yılda bir veya iki defa tatile çıkabileceğimiz, uzun yolda kullanabileceğimiz, bagajı göreceli olarak yeterli olan, çok küçük olmayan, yani örnek vermek gerekirse bir Peugeot 107 veya bir Citroen C1 kadar veya Chevrolet Spark kadar küçük olmayan, yani biraz daha C segmenti otomobiller veya B segmenti otomobil tarzındaki otomobillere biz yöneldik. Buradaki stratejimiz şu: benim 130 ila 140 lirası param var. Ben bununla alakalı görünümü hoş, şık, işte falancılar şu arabayı almış dediklerinde veya benim kapı önüne koyduğumda ilgimi çekebilecek güzellikte şık duran, eski de olsa alabileceğim en konforlu ve eşimin de rahat kullanabileceği otomatik arabayı hedefledim. Bu birinci hedefimdi. İkinci hedefim de ya bizim şıklıkla şeyle ilgimiz yok. Arabayı eşim kullanmayacak, ben kullansam da olur. Otomatik olması şart değil deyip daha orta segment, biraz daha yaş olarak yeni olsun, parçası bulunabilir araba olsun, ekonomik araba olsun diye farklı bir otomobil baktım. Ben daha da görüntüsünde değilim. İşte Alman olmasına da gerek yok. Ucuz olsun, parçası bulunsun, ülkede çok olsun, daha yeni bir araba olsun. Diğerlere daha farklı bir otomobil, dizel araba sevenlere daha farklı bir otomobil diye böyle kendi arasında kategorilere ayrıldım. Hedefimiz dediğim gibi kalabalık olmayan aileler ve ekonomikle baktığımızda modern şık arabalar arasında bir geçiş yapacağız. Konforlu arabasına geçiş yapacağız. Hepsini artı eksilerini size anlatacağım. Gelelim ilk arabamıza. İlk arabamız 2003 model Audi'nin A3 serisi. Benim de çok sevdiğim bir seri. Çıktığı yıllarda bu seri 97 yılından sonra üretilmeye başlandı. Makyajlandı tabii ki 2000'lerden sonra ama çok hoş, çok şık seriydi. Ve lüks donanıma göre içinde dijital kliması gibi bir takım elektrikli ayna, cruise kontrol gibi modellerde özellikler, donanımlar vardı. Şu anda da elimde örnek olarak böyle bir araba var. Hatta aynı arabadan 3 tane buldum ben. Örneklerini hızlıca okuyabilmek adına. Mesela bir tanesi 132.500 lira istemekte. 2003 model 244 bin kilometrede ve otomatik şanzımanlı bir araba. Audi Sportback paket 1.6 Attraction diye geçmekte. 1.6 101 veya 102 beygirlik motor var üzerinde. Motora değineceğim. Motorun teknik özelliklerine değineceğim az sonra. 2003 model bir araba. Şöyle bir özelliklerini okuduğumuzda 244 bin kilometre denilmekte. Bu kilometre bu araba için düşük. Yani buna dikkat etmek lazım. Bu kilometre orijinal mi diye buna dikkat etmek lazım. Öncelikle onu söyleyeyim. Motor ve şanzıman bakımları yeni yapılmış. Burada tabii benim merakım ne yapıldı? Yani motor bakımından kasıt ne? Motor bakımı sadece yağ bakımı yoksa trigger değişti mi? Şanzıman bakımından kasıt sadece yağ bakımı yoksa şanzıman arıza yaptı da biz bu şanzımanı mı yaptırdık? Buradaki açıklama bana bu soruyu sordurdu. Temiz aile aracıdır. Yaşına göre diridir. Onu görünce tabii karar verilir. Muayenesi var. 2023 Haziran'a kadar muayenesi var. Bu güzel bir şey. Tavan ve bagajı orijinaldir. 3 parça değişen var denilmektedir. 3 parça değişenin nerede olduğuna dair ekspertiz raporu aracın var. Sol arka kapısı, motor kapısı, sağ ön çamuru değişik. Tabii buradaki değişikliklerde içe yansıyan bir kusur var mı ona bakmak gerekir. İlla bu arabayı alacağız diye bir şey yok. Ortalama 2003 model 250 bin kilometredeki bir A3'e, 4 kapılı bir A3'e 132.500 lira gibi bir rakam istenmekte. Alternatifleri çoğaltalım. Dediğim gibi 3 değişenli araba almak istemiyorum. Alternatifler nedir dediğimizde alternatif var. Evet, ben direkt tek arabaya odaklanmadım. 135 bin lira değerinde 2002 model, bir yıl daha eski, 316 bin kilometrede, kilometresi yaklaşık olarak 70-72 bin kilometre daha yüksek bir otomobil var. Bunun özelliklerini okuyalım. Aracım sorunsuz olup tüm bakımları yeni yapılmıştır. Burada da motor, şanzıman, yağ filtre, hava filtre. Burada biraz daha açıklama yapılmış. Buji trigger seti az önceki sorduğum sorunun cevabını vermişler bu ilanda. Fren balataları hepsi yenidir. Tavan hariç boyalı olup ağır kaza işlemi yoktur. 10 parça halinde 8800'e trameri vardır. 8800'ü 10'a bölersek, yani hepsini tabii 880 lira bir kural yok ama hani küçüğü de büyüğü de vardır burada. Zaten toplasanız da 10 tane kaza çok büyük bir rakam yapmıyor. Tramerler de güzel. Ciddi bir tramer yok. Tavan hariç boyalı olup ağır kaza işlemi yoktur deniliyor. Değişen konusuna girmemiş. Biz burada tavan hariç boyalı olarak denmesini değişensiz olarak anlamak durumundayız baktığımızda. Aşağıda herhangi bir ekspertiz raporu gibi bir bilgi işaretlenmemiş. Bu da ikinci alternatif. Yine otomatik, yine 1.6 şanzıman, 2002 model bir araba. Üçüncü aracımız yine bir Audi, Audi A3 2002 model 120.000 kilometrede. Bakın 120.000 kilometrede. Diğerlerinin neredeyse yarı kilometresinde 244 bin vardı hatırlarsanız, 316 bin kilometre vardı. Hatta yarı kilometresinde diyebiliriz direkt olarak. Kilometre düşük. Araba benim hoşuma gitti. Baktığımda diğer arabalara göre nispeten daha temiz görünüyor otomobil baktığımda. İçi dışı aynı şekilde ve bu renk güzel bir renk. A3'e yakışan bir renk. Baktığım araç bence güzel ama burada çok dikkatli olmanız gereken bir konu var. Aracın kilometresi. Araç kilometresini biliyorsunuz hasar kaydı ve kilometre sorgusu yaparak kilometre sorgusundaki kilometrelerle hasar kaydındaki eğer detaylı bir sigorta eksperi varsa o tarihte çıkartılan sigorta eksper raporunda bir kilometre yazıyorsa onları birbiriyle kontrol ederek, yani çapraz bir sorgulama yaparak oradan kontrol edip teyidini alabiliyoruz. Kilometre sorguları son yıllarda 4-5 sorgu sadece çıktığı için bu tarz yaşı 20 yaşındaki bir otomobil için eski sorguları göremememizden kaynaklı servisten sorgulanılmasında fayda var. Yani örnek veriyorum, bu araba 2006 yılında 95 bin veya 100 bin bakımına girirse 2006'dan 2020'ye 22'ye kadar geçen 16 yıllık sürede arabanın 20 bin kilometre yapma ihtimali düşük bir ihtimal. Buradan da servis kaydını kontrol etmekte yarar var. Eğer ulaşabileceğimiz sorgularda herhangi bir problem yoksa bu araba kilometre olarak ve fiyat olarak inanılmaz ideal bir araba. Ben bu arabaya açıkçası yoğunlaşırım, kontrol ederim. Notları okuduğumda aracın özelliklerinden bahsettim. Şanzımanın gayet iyi olduğundan, kış lastiği alındığından, tüm bakımların yeni yapıldığından, değişim parçasının olmadığından ve muhtelif yerlerde lokal boya olduklarından bahsetmişler. Ekonomik şartlar sebebiyle satışa sunduk diye kısa bir açıklama yapmışlar. Umarız istedikleri rakama satabilirler. Dışarıdan bakıldığında güzel duran bir otomobil. Dolayısıyla 3 tane Audi kontrol yaptım. Audi seçeneklere koyma sebebim, biz yeni evliyiz. Hatırlatalım tekrar, yeni evliyiz. Görünüm olarak da biraz şık, hoş bir arabayı binmek istiyoruz. Keyifli bir arabayı binmek istiyoruz. Bizim için kalite ve konfor önemli. Önceliğimiz kalite ve konfor. Yaş olarak yaşın yeni olması bizim için önemli değil derseniz bu araba ideal bir otomobil. Çünkü bu arabanın donanımında elektrikli ayna, dijital klima gibi bir takım ekstra özellikler var ve dizaynı, tasarımı da hoş bir otomobil, konforlu bir otomobil. Üzerindeki motora gelelim. Üzerindeki motor Volkswagen grubunun Audi, Seat'ta dahil olmak üzere 97 yılından sonra kullandığı Hitler motor diye geçen, bilinen, genel olarak yaklaşık teknolojisi 40-50 yıl öncesine dayanan, zaten bu yüzden Hitler motoru deniyor, 40-50 sene öncesine dayanan basit 1.6, yani 1600 cc atmosferik, 101 yaklaşık 102 beygirlik, 8 valflik bir motor var üzerinde. Bu motor öyle bir motor ki bu motor blazer ceket gibi her şeye gidiyor. Yani bunu gömlekle de giyebiliyorsunuz, şık gösteriyor. Ne bileyim, tişörtle giyiyorsunuz, daha spor duruyor. Yani her şeye giden bir motor bu. Her şeye giden ne demek? LPG uyumlu. LPG ile ilgili kronik bir problemi yok. Yüksek kilometrelere dayanıklı bir motor. Motorun artıları bunlar. Yani LPG sorunu olmaması. Bizim ülkemizde özellikle yakıt pahalılığından kaynaklı o yıllarda LPG'ye tercih edildiğinde sorunsuz motorlardan bir tanesi. Mesela FSI motor diye sonradan Volkswagen'in ürettiği motorda LPG uyumunda bocaladılar. TSI motorlarda, turbo destekli motorlarda geçiş sürecinde LPG sistemlerinde bocaladılar. Uzun bir süre burada bir sıkıntı oldu. O motorlara LPG'yi dönüştüremediler. Dönüştürüldüğünde de çok olumlu kullanıcı geri dönüşleri olmadı. İlk zamanlarda epey sıkıntı yaşandı. Ama motor öyle motor değil. LPG'yi seven motor, avantajı bu. Uzun yüksek kilometreyi seviyor. Korkulacak motor değil. Eksileri de motorun performans yok. 8 valflik motor. Mesela Leon yaptılar. 2008 yılındaki Leon'ların üzerinde 1.6 102 beygir motor çok fazla bulunan bir motordu. Ama motor mesela sportifliğe yakışan hacimli motor değil. İlk çıktığında hatırlıyorum. Arkadaşım çok spor bir görünümü vardı. Hatta yarasaya benzetilirdi araba Leon'lar çıktığında. Performans bekledik biz arabayı bir sıfır alınmıştı araba. Ama araba yürümüyordu. Yani 102 beygir bir türlü yürümüyordu araba. O performansa basıyordu basıyordu 5-6 bin devir ama araba yürümüyordu. Yani öyle bir motor. Çok performans olmayan eksilerinden bir tanesi o. 97 yılından 2011 yılına kadar rahatlıkla işte 14-15 yıl motor kullanıldı. En son Jetta'ların eski kasasında 1.6 motoru da kullanıldı. İnanılmaz yaygın parçası bulunan motor. Yeni nesil şanzımana geçildi, DSG geçildi. Hala motoru kullanırlar. Teknolojiler değişti. O yüzden motor, bulunan motor. Dolayısıyla A3'ün 1.6 102 beygirlik motoru da başarılı bir motor olduğunu söyleyebilirim. Geçtik. Biz dedik ki ya bu kadar hani şık görünümü olmasına gerek yok. 2000 model olacağım. Biz model yükseltelim hocam. Yani 2002 model arabayı da bilmeyelim. Yani 20 bizim konforla işimiz yok. Klimasının dijital olup olması önemli değil. Bize daha yeni bir araba olsun, bulunabilsin dediğimizde alternatif olarak otomatik şartımızda yoksa o rakamlara 2007 model ben 132 bin liraysa Chevrolet Aveo buldum. Manuel bu araba. 124 bin kilometrede. Araba derli toplu duruyor. İzmir'deymiş bu otomobil. İzmir'deki ilgilenenlere duyurulur. İlan yeni bir ilan. 1 Şubat ilanı. Kırmızı renkte gayet hoş. Manuel bu otomobil. 72 beygir gücünde Aveo. Aracı geçen sene aldım. 114 bin kilometreydi. Şu anda 124 bin kilometre. Sadece sol ön çamurluk değişmiş. Aldığımda o vardı. Zaten herhangi bir kazası yok. Ufak tefek çizikler var. Eşim kullanıyor. Arabayı karavan alacağım için satıyorum. Tramer 750 lira. Umarım istediğiniz emelinize ulaşırsınız. Buradan ilan sahibine dileklerimizi, iyi dileklerimizi iletelim. Kırmızı bir otomobil, rengi güzel, duruşu güzel, diri bir otomobil. Yaş olarak daha yeni, bir anda 5 yaş arabayı gençleştirmiş olduk. Bu da iyi bir alternatif. 1.2 motor. Chevrolet'le alakalı fabrikası kapandı gibi bir durum var ama ikinci eli yaşayan bir araba. Yani yaşayan bir araba derken ikinci elde bir pazarı var. Bir pazarı oluştu. Bu arabalar da rahatlıkla el değiştirebiliyor. Bilgisini kısaca bu şekilde aktarayım. 1.2 motor bize küçük gelir. Motor gücü zayıf. 1.2 72 beygir ben istemiyorum dediğinizde aynı rakamlara 136.500 lira benzer bir rakamda daha düşük kilometrede 2007 model bir Chevrolet Aveo bulduk. 1.4 motorlu yaklaşık 94 beygir gücünde aracımız. Bu arabanın da rengi kırmızı. Kırmızı renk Aveo'larda o dönemde çok kullanıldı. Dikkat çekmesi için bu rengi çok kullandılar. Bu arabanın avantajı değişen ve boya yok. Hasar kaydı yazmışlar. Açık bırakmışlar. Hasar kaydı yok anlamamız gerekiyor belki burada. 2007 model orijinal kilometre pazarlık payı var denilmiş. İlanın şekline baktığım zaman şöyle şu dikkatimi çekti. Şey bir araba değil ilan. Çok araba alıp satan birinin ilana benzetemedim ben bunu açıklamalara baktığım zaman. Yani bu araba binicisinden satılık izlenimi yarattı bende. Fotoğraflar da bunu destekliyor. Mesela sağ ön kapıda ezik var. Onun fotoğrafı çekilmiş örneğin. Çok fazla açıklama yapılmamış. Sadece bu söylediğimde şey uyumsuz. Plaka yeni. Arabanın plakası yeni. Hani belki de alıp satıp çok fazla ketum davranan biri de olabilir. Burada çelişki o. Burada ne kadar kullandığını açıkçası ben bu kişinin merak ettim. İlk etapta soracağım sorulardan bir tanesi bu olurdu. İlan yeni konulmuş. 31 Ocak'ta konulmuş. Baktığında bu da iyi bir araba. 1.4 motorlu. Daha güçlü 1.2'ye göre. Onu söyleyebilirim. Bu da tercih edilebilecek o rakamlarda düşük kilometreli yüksek model arabalardan bir tanesi. Yani geçen hafta Palio veya 2003 model Hyundai Getz'te 130 binler istenirken 80 bin kilometreler diye. Bu arabada 2007 model, bu arabayı da 130 bin rakamlar düşünülebilir. Bunların da kısaca tanıtımını yapmış olalım.
Audi A3, Chevrolet Aveo sonrası Citroen grubuna baktım. Çünkü Citroen grubunda bir miktar içerisinde donanım olarak gelişmiş paketler var. Otomatik şanzıman alternatifi var ve dizel yakıt ekonomisi sağlayan alternatifler var. Hangi versiyonda? Citroen C3 versiyonunda. İlk olarak otomatik şanzımana bakıyoruz. Açıkçası tasarım olarak çok sempatik bir araba. Dolu paketlerindeki görünüm çok şık. Az sonra dolu olmayan bir paket göreceksiniz. Oradakine göre görünüm inanılmaz fark ediyor. İç ve dış tasarım olarak. Şu an elimizde 132.650 lira yazılmış 2003 model. Sadece 137.000 kilometrede olduğu beyan edilen 1.4 75 beygirlik motor var. Tam otomatik şanzıman, başarılı bir şanzıman. Söylediğim gibi donanım olarak konforlu, İç aksamı gayet ferah. İşte iki kişilik aile için çok çok ideal otomobillerden bir tanesi. Rakamı da şu an için genel piyasa koşullarında abartılı bir rakam değil, onu söyleyeyim. Burada ne yapmamız gerekiyor? Yıl bazında kilometresi düşük. Öncesinde uyardığım gibi tekrar söylüyorum. Kilometre kontrol yapmakta fayda var. Şöyle bir açıklamalara bakalım. Değişen yoktur. Tavan altı boyalıdır. Sağ marşpiyerde işlem vardır. Şimdi sağ marşpiyerde işlem varsa ben bu işlemi sorgularım. Bu işlem nasıl bir işlem? Yani ne kadar darbe aldı? Sağ marşpiyerdeki işlem bazen aracın altındaki kesilmeye kadar gidebiliyor. Aracın altına ek yapabiliyorlar. Bu tabii ki ağır kusurlu bir işlem. Bu tarz bir işlem mi? Orta direğin hasar gördüğü bir işlem mi? Yoksa sadece taşa sürtme mi? Veya iki kapının işlem görmesine sebep oldu mu? Veya iki kapı çıkma mı takıldı? Veya buradan aldığı hasara bağlı olarak eğer arabada donanım olarak mevcutsa perde hava yastığı, yani tavandaki hava yastığı veya ön yolcunun koltuğunda bulunan hava yastığı donanımda mevcutsa açtım mı açmadım mı diye ben bunlara bakarım. Bunun karşıdaki hasar kaydı yansımasında ona göre kontrol ederim. Bunlar önemli detaylar bu araç ile alakalı. Hızlıca geçiyoruz. Yine bir Citroen C3. İşte burada baktığımızda 2006 model ama diğer araba kadar çok da tasarım olarak şık durmayan X Furio versiyonu var. Bu dizelde ekonomik olduğu için alternatif olarak değerlendirilebilir. Uzun yol yapılıyorsa veya işe gidiyorsa. Günümüzde artık ekonomik otomobil kalmadı. Hem rakamları yükseldi hem de yakıt tüketimine bağlı olarak benzindeki fiyatlandırma veya işte mazottaki akaryakıt fiyatlarındaki artış arabalardaki ulaşım konusunda tercih oranını da etkilemeye başladı ki yollardaki trafikteki düşüşten bunu rahatlıkla görebiliyoruz. İstanbul dahil bütün trafik seyrinde trafiğe çıkan araç sayılarında düşüş var. Ciddi bir düşüş var. Hiç görülmeyen bir düşüş var. Dizel otomobil de olsa artık hiçbir araba az yakmıyor bana göre. Ama bu tabii ki bir benzinle karşılaştırıldığı zaman ekonomik diyebileceğimiz şehir içi ortalama 6 litre yakan, şehir dışı 4 litre yakan bir araç. Dolayısıyla ekonomi sınıfına giren bir otomobil. 2006 model. Göreceli olarak yılı daha yeni ve 178.000 kilometre yazılmış. Bu kilometre çok düşük bir kilometre. Az önce söylediklerimle bütün kontrol aksamları bunun içine geçerli. Arabanın şöyle bir genel etrafına baktığımızda kaporta ekspertizi yaptırılmış. 2 parça, 2,5 parça boya var denilmiş açıklamada. Doğru. 2,5 parça ekspertiz raporunda boya var. Boyası olması gerçekten bir avantaj. Bizim ülkemizde biliyorsunuz ki kazasız ve boyasız arabalar ciddi ilgi görüyor. Ciddi fiyatlandırma yapılıyor.
Bu da o anlamda temiz bir otomobil. Genel olarak dışarıdan fotoğraflar çekilmiş. Tramer konmuş, 575 liralık bir tramer var. 450 liralık bir tramer var şeklinde çok da büyük rakamlar olmayan tramerler bunlar. Açıklamaya bakalım. Nasıl bir açıklama yapmışlar. Zaten aslında fotoğraflar her şeyi açıklamışlar ama bakalım tekrar. Orijinal kilometre diye en başa belirtmişler. Benim gibi kafasında soru işareti olanlara. 1100 lira hasar kaydı olduğunu, bunun 450 lirasının anahtar kaybı olduğunu yazılmış. Ekspert raporu fotoğraflarda mevcut denilmiş. Yağ bakımı yeni, ön disk bağıtı değişmiş. Tüm bakımlar yeni yapılmış. Camlardaki filmin detayı belirtilmiş. Döşeme, tavan iç aksam iyi kondisyon demiş ama fotoğraf ben göremedim. Tutulan 70 beygirlik sorunsuz dizel motor, 90'lık sıkıntılı olanlarla karıştırmayın diye de belirtilmiş. Motoru yorulmamış, orijinal kilometre, kasa olarak da son derece temiz. Kasasının temizliğine katılıyorum. Aradığım aracı buldum. Daha büyük bir araç alacağım için satıyorum. Araç başına pazarlık olur. Öncelikle hayırlısı olsun satıcısına diyelim. İdeal arabalardan bir tanesi. Üzerindeki motoru anlatalım. Geçen hafta da anlatmıştık. 1.4 HDI motor PSA grubunun 2003 yılından sonra Citroen C3'te kullandığı, Peugeot 206'larda yaygın olarak kullandığı, hatta teknoloji olarak satıp Ford'larda, Ford Fiesta'da iki nesilde kullanılan motoru 1.4 68 beygirlik dizel motor, HDI motor. Ticari grupta da Peugeot Bipper'da kullanılan, Citroen Nemo'da kullanılan motor. Daha sonrasında o motorlarda teknoloji değişti. Kasayı zaten Fiat yapıyordu. Motoru da Fiat almaya başladılar ama uzun bir süre kendi motorlarını kullandılar. 1.4 HDI motoru kullandılar. İyi motor, 68 beygirlik motor yakıt ekonomisi sağlar. Dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi turbo bakımının düzgün yapılması gerekmekte. Turbo bakımında turbonun yağlanması motora zarar verebilmekte. Yağ yakımına sebep olabilmekte. Turbo bakımı önemli. Enjektörlerin genel olarak problem görünme oranı farklı arabalara göre daha fazla. Enjektör kontrollerinin gerçekleştirmesinde yarar var. Almadan önce enjektör durumuna bakılmalı. Bunun dışında çok fazla dikkat edecek bir detay yok. Citroen grubunda ideal araçlardan bir tanesi. Biz 131 bin liraya 2006 modelini bulduk. Alternatif arıyoruz karşımıza. Enteresan bir şey var. Ben bunu birkaç ilanda gördüm. İlanları tabii daha detaylı araştırıp araç sahibinin sadece ilandaki açıklamaları değil, birebir konuştuktan sonra karar vermek lazım. Kasa değişiyor, yıl yükseliyor ama 132.250 liraya yeni kasa Citroen C3'te bulabiliyorsunuz. Yani 2006 model o eski kasa mı, 2010 model yeni kasa mı derseniz tabii ki 132.250 lira yeni kasasını tercih etmekte fayda var. Hem de aynı kilometrelerde modelinde beyaz bir renk gayet de güzel duruyor. Araba top gibi araba baktığında. Derli toplu bir otomobil. Ben bu arabayı yakından bakardım açıkçası. Bu rakam bu araba uygun bir rakam. Neden uygun? Kusurlarına dikkatli bakmak lazım. Kaporta evrana dikkatli bakmak lazım. Ön panelde işlem varmış. Ön paneldeki işlemin arabaya yansımasına bakmak lazım. Hasar kaydı, airbag durumu, bunlar önemli detaylar. Aşağıda kaporta ekspertisi, boya, ekspertiz raporu fotoğrafla eklenir. Değişen bilgisi boş bırakılmış. Tramer bilgisi aracın 630 TL tramer kaydı bulunmakta demiş. Bu araba yakından bakılabilir. Neden? Yeni olduğu için. 2010 modeli geçtik. Çünkü aynı parada 2006 modeli istiyorlar. Tekrar bir tane bulduk. 218.000 kilometre 138.000 lira istenmekte. 2011 modeline. Yine aynı, yani yeni kasanın bir versiyonu. Hemen ilanlara açıklamaya geçiyoruz.
ABS, ASR, ESP, TCS, kumaş koltuk, açıklamaları da okuyorum direkt olarak. Elektrikli sürücü, yolcu yan hava yastıkları, deri direksiyon simidi. Bakalım var mı hasar kaydı? 5200 lira tramer kaydı var. Bir değişen bagaj kapağı denilmiş. Yaz lastikleri sıfır ayarında 10.000 km yapıldı. Kış lastikleri verecek denilmiş. Yani 130 bin lira rakamlara evet 2006 modelini almaktansa otomatik almak gibi de bir kaygımız yok ise dizel arabada 2011 modeli tercih edilebilir. En azından alabileceğimiz en yeni otomobillerden bir tanesi. Tabii ki arabanın kaporta durumu çok çok önemli. Her zaman söylediğimiz şey bu. Nedir ne değildir hemen bakalım. Şöyle bir açıklamalara bakalım. Sağ ön çamurluk boyalı denilmiş. Sağ arka çamurluk lokal boyalı. Sağ marşpiyer boyalı. Sol arka çamurluk boyalı, sol marşpiyer boyalı, arka panel işlem görmüş, arka bagaj kapağının değişik olduğunu sanırım açıklamada yazmıştı zaten gibi durum var. Tramerlere baktık. 1200 lira, 1400 lira, 2700 lira. Dolayısıyla bu arabada bence bu rakamlara alınabilecek en yeni güzel arabalardan bir tanesi. Yakıt ekonomisi HDI motoru zaten anlatmıştım. Geçen haftalarda yazıldığı için özellikle koymak istedim. Dacia Sandero Stepway bulduğum araba. Bu da 2010 model bir araba. Yalnız Stepway'lerde, Dacia Sandero'larda 140 bin lira bandında bulmak zor. En azından temizini bulmak zor. Bu rakamları istenenlerin birçoğu ya taksi çıkması ya ağır hasar kayıtlı otomobiller. Ben iki tane işlerinden seçip buldum. Bu arabada öyle bir açıklama yazılmadığı için taksi çıkması olmadığını kabul ediyorum. Kilometresinin orijinal olduğunu kabul ediyorum. Ona göre bu araba çok da alternatif bulunan arabalardan bir tanesi değil. Onu belirtmek isterim. Daha az bulunuyor. Yani zaten yeni kasaya geçtiği için fiyatlar birden atıyor. Eski kasa bu şu an baktığım araba. Ama Dacia Sandero Stepway harika otomobil ben kullandım diyenler çok oldu geçen hafta yorumlarda. Ben de 140 bin lira bandında alınabilecek otomobiller listeme bu aracı ekledim. Örnekteki ilan 2010 model 153 bin kilometrede 70 beygirlik motor var. Hemen motordan başlayayım. Renault motoru ölümsüz motorlardan bir tanesi. K9 motor inanılmaz kendini geliştirdi. Baktığımızda ilk DCI motor 2000'li yılların ilk döneminde 2003'ten sonrasında araçlara konulmaya başlandı. 1.5 motoru 65 beygirden efsane bir hale getirdiler. Yani 105-110 beygire kadar çıkardılar. Bir sürü otomobile sattılar. Otomobil firmasına sattılar. Bunların içerisinde bu teknolojiyi alan Mercedes de vardı. Nissan grubunda da bu teknolojiyi kullandılar. A serisinde Mercedes'te kullandılar. CLA'da kullandılar. CLA'da kullanılan motor 1.5 109 110 beygirlik motordur. Nissan Juke, Nissan Qashqai'de kullanılan motorla aynıdır. C serisinde 205 kasada kullanılan motor 136 beygirlik motordur. 1.6 versiyondur. Bu motoru pek tutmuyorum. X-Trail ile aynı motordur. Qashqai otomatiklerle aynı motordur ama çok başarılı motor olmadığını söyleyeyim açıkçası. 1.6'yı es geçiyorum. 1.5 motor efsane bir motordur. Dayanım anlamında yıllarca taksilerde kullanılırlar ve Türkiye'de kullanılan dizel otomobillerde sağlamlık anlamında Fiat grubunda kullanılan Multijet motorla Renault grubundaki DCI K9 kodlu motorlar yarışırlar. Yani yüksek kilometrede dayanıklı yarışlar. Türkiye'nin kahrını çeken motorlar diyebilirim motorlara. 2010 model Stepway Sandero'yu kısaca tanıtalım. 153 bin kilometrede 70 beygirlik versiyonu bu.
Açıklamalara bakalım. Açıklamalarda ekspertiz bilgisinde bir kapı değişimi var. Tavan, motor kaputu, bagajımız boyasız, geri kalan yerler boyalı. Çok fazla aşırı bir açıklama yok ama arabanın temiz olduğunu buradaki beyanlara göre söyleyebiliyoruz. Yine aynı kasanın bir alternatifi var. 2011 olarak 177 bin kilometrede yine 70 beygirlik motor. Aynı kasa. Burada da yine bir bayiden satılık aracımız. ABS ESP olduğunu yazmışlar. 4 parça boya, 2 parça değişen deniyor. İkisini kıyaslayacak olsak ilkinden daha mantıklı. Bunun fiyatı diğer fiyata göre, diğer araca göre 7000 lira daha ucuz. Yani 6900 lira daha ucuz. Ama hani iki değişenden ziyade boyalı araba 6. Bir tane değişen var burada. İkisi kıyaslanabilir. O ilki biraz daha renk olarak ve kilometre olarak bir tık daha düşük. Aradaki altına değip değmeyeceğine kararı siz verirsiniz. Sandero ile alakalı da söyleyebileceklerim bu kadar. Size şöyle bir toplamak gerekirse otomatik şanzımanlı, konforlu otomobilden tutun da en ekonomik, en yeni modele kadar hatchback grupta kişilik ailelerde 130-140 bin bandında alınacak araçları özetlemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuşuzdur. Gerisi yorumlarda. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza destek olmak için YouTube'da her geçen gün video sayısı arttığından ötürü videoların da izlenme oranları maalesef düşüyor. Bu bütün video çeken, içerik üretenler için geçerli bir durum. Bizim için de geçerli. Bizlerin yeni videolar çekebilmesi için bunların izlenmesi ve takip oranlarının yükselmesi gerekiyor daha fazla kişinin görmesi için. Videoyu izlediyseniz bir beğeni bırakmanızı, yorumlarda soru sorabileceğinizi hatırlatmak isterim. Herkese iyi seyirler.